Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Bora. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Yanımda arkadaşım var, Burak. Neydi? Bugün üçüncü zaferimiz doksan dokuz. O, onu onu neydi? yüz yapmaya yüz bir yapmaya çalışacağız. Bir Burak bir ben oynayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu arada çift zaferim dört, pardon. <laughs> Şimdi Burak, ilk sen başla, ben başlayayım. O O piti piti yapak.
Tamam. Gel sen süper. Bir. Yedi biter.
Hay beş.
Tamam, bir sıfır.
iki bir.
iki sıfır.
üç sıfır. üç sıfır. Şimdi o piti yapacağım karaktere. O o piti piti. Ya gerek yok. Sen şey.
Tamam.
Çok uzatma.
Seçeceğim. He, hesap olarak da aman hesap demişim.
Oğlum ona girme.
Ödül
O, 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 o kupa kazandırmıyor. Orası kupa kazandırmıyor. Naka, nakat beşe beşe ya da nakat beşe beşe gir.
Tamam,
Arkadaşlar videoya e, kaç like atıyorsanız atın ama ben yüz like istiyorum. E, a, abone de olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bir like atın, bir like. Bir like seviyor.
Hayır lan.
Ha, bir like seviyor mu lan sen?
Hayır.
Bu bir like seviyor.
Vur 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 vur. Hadi bakayım.
Arkadaşlar buna da mua.
Susun. Lan Jackie'yi öldür. Jackie Jackie helal.
Ondan, ondan aga bak gözüm kapalı öldüreceğim. Gözüm kapalı şu an.
O öldürdün lan harbiden.
Oha.
O öldürdün lan harbiden.
Gözümü tekrar... Oha.
Kazandık turu.
Gözümü tekrar kapat.
Hayır lan hayır hayır kay kay kaybedeceğiz.
Gözüm kapalı.
Lan gözü kaybedeceğiz.
Yendik ki.
Şimdi biz varız.
Ya o işi bok gibi.
Sadece Shelly kalmış.
Shelly ölür ya. Shelly o kadar güçlü.
Oğlum çok büyük lan Shelly.
Ben öldüreyim bari.
Shelly çok büyük değil miydi böyle?
Evet çok büyüktü.
Yıldız oyuncu kim olmuş?
Rico.
Rico olmuş. İki kişi olmuş. Oğlum biz sıfır kere ölmüşüz lan. Biz olmamız gerekiyordu.
Koş.
Oğlum neden Colt?
Ben de bilmiyorum. Hep öyle oluyor. Bak
Aa, arkadaşlar Colt açtık. <laughs> Ender ender ender. Arkadaşlar az önce efsane çıkarmıştık değil mi Burak?
Evet. Efsaneden
Neydi? Efsaneviden şu çıkmıştı. Dur göstereyim. Nerede lan? Dur. Bak bu çıkmıştı. Hadi bakayım. Ah, Nakat altı seviye.
Kaç?
B beş yüz B yapacağım daha iyi. Annen geldi lan galiba. Tamam gel. Hadi bakayım. Hayır anne video çek.
Şimdi Brock. Uf. Öldürdüm. Oğlum bütün herkes ölmüş lan karşı takım. Bizim gibi biz iki kişi. ikiye iki.
Onlar da iki kişi.
ikiye iki.
Emre sen
Ama oğlum biz ne kadar iyiyiz.
hayvan.
Ananı.
Geber ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok bu arada. Böyle mi? Böyle bir şey yok.
Oy öldürdüm lan Janet'i. Bak kazandık biz.
Sen onu sen öldürdün.
Oy. Mükemmel oldu. Aa şimdi burada vardı lan. Şu Janet'i öldüreceğim. Janet. Nasıl, nasıl yapıyorsunuz kendinizi?
Aga neden biliyor musun? Adamları öldürünce de oluyor. Adamları öldürünce de oluyor oğlum. Biliyor musun sen yeni öğrendin. Belki basit ya.
Şu Janet'i öldürürüm ben. Öldüm.
Evet.
Janet'e şey kal. Oo. Jackie, Jackie, Jackie helal helal. Ne yapıyorsun sen? Ya gerizekalı. Su, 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 su.
Oğlum aynı birisine benziyorsun lan. Aynı. Kendine benziyorsun lan sen. Sen kendine benziyorsun.
E on bir artı beş yüz yirmi kırk sekiz oldu. Hadi. Bu ne geliyor? Bin altın.
Bin altın.
Ne alak bununla? Bunda bir tane bir şey var.
Aksesuara bak.
Ama bunlar işte şey böyle. Bunlar hepsi dokuzun altında, yedinin altında.
Oğlum niye kimse yükseltemiyorsun lan sen? Bak mesela ha güç puanı ha güç puanı. Lan bak. Hadi hadi.
Şu Edgar'ı
Edgar kaç istiyor? Ha Edgar.
beş elmas daha geldi. Yani on beş elmas. Edgar'ın görevi varmış. Burada yazıyor.
Edgar'ı
Bak şurada yazıyor.
göster.
Ne görevi var?
Bak şurada lan. Ha.
Şimdi ne yapak?
Ne yapalım?
Bak ne yapak?
Bir, bir.
Neydi? Bir oyun daha oynayak, o da tek hesaplaşma neydi? Şey olsun. Knockout olsun. Neydi? Sen, sen ilk turu sen oyna, ikinci turu ben oynayayım hadi.
Tamam.
Brock seçtim.
Uzaktan kostüm çıkarttım.
O
Efsane. Oğlum bak gizemli yazdı, ben biraz korktum. Sonra Messi diyerek açtım. Şey oldu arkadaşlar. Efsanevi yazdı. Bak ben, ben balkona çıkıyor. Çıkıyorum. Bas, balkona çıktım, az kalsın davulun önünde kafama koyacak.
Let's go.
Arkadaşlar bu bu videoya bu video yüz like ya neydi?
Arkadaşlar
Ee, elli like'ın altında gelirse elli elli like'ın altında gelirse aşamalı videosunu çekeceğiz.
arka arka arkadaşlar bu değil ki ben efsane bir gezip götümü açacağım. Hadi aç götünü.
Hayır lan, sen dedin onu.
Oğlum sen ne oğlum?
Lan sen dedin onu.
Ulti kardeşim. Ka
Onu öleceğiz. Tamam alırsın.
Üç. Aa, iki kişi iki kişi. Brock'la sen. Aman Edgar.
O sen sen var. Sen çok kolay. Roza'da.
Yani yani.
Aa kazandık.
O kim lan? O o diye bir isim var.
O lan.
Tamam tamam çok.
Al.
Ben bir kere yendim.
İkinci tur sende. Süper özellik var, çok iyi.
Ortaya gelen vururum. Adam alır.
At süper özelliğini. Sen at.
Oğlum ha. Bir oldu. Öldürdüm. Onu da ben öldürdüm.
Uy. Yıldız oyuncu.
Benim de. Lan ay ay ay. Adam mal lan. Lan niye atıyorsun? Geri
Yıldız takımı dörde çıkardı.
Lan.
Brock got nerfed.
Bu da mal lan, bu da mal.
Üçüncü turu kim oynayacak?
<laughs>
O piti piti yapacağız o zaman.
Tamam.
Aa, o piti piti karamela sepet berat. Tik nasıl bir şey geldik bir tane sonuna gittik bir tik tik tik. Bana geldi.
Al.
Kazanacağım, ağlama.
Yenemez. Oğlum ben orada, oğlum ben orada iki kişi öldürdüm.
Lan lan.
Süper değil miyim lan?
Of. Brock gitti ya. Lan Edgar. Oo gitti. O o pit. Ah. Lan.
Tek sen kaldın.
Babalik. Bak.
Barley de var lan, Barley de var.
Heh. Hmm.
Aga Barley de var. Barley adam.
Bari ne işe yarıyor sanki? Ay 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 buradan müthişim. Ay. Vur. Yes. Oğlum. Oğlum. Üç kişi vardı. İki kişi öldürdüm. Görmedin mi? Görmedin mi?
Dur. yedi kişi öldürmüşüz. Oğlum ne biçim maçtı?
Time to move to the boombox groove.
Oğlum çok iyi maçtı. Değil mi? Bak ben üç kişi öldürdüm. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like, at, like de atmayı unutmayın. Görüşürüz.